Ya vallahi kolay ya.
on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü nedeniyle İ H H Derneği ülke genelinde çalışmalar yaparak mazlumlara desteğini sürdürüyor. Kış kapıda mazlumları yalnız bırakma sloganıyla yola çıkan İ H H, ülke genelinde yardım tırları hazırlayarak mazlum ve ihtiyaç sahiplerine desteklerini sürdürüyor.
Bugün biz de Şanlıurfa ilimizde Peygamberler şehrinden iki tır insani yardım ayarlamış durumdayız. Bunların muhteviyatı gıda ve giyim ve ayakkabı. Bir tırımız inşallah Rasulayn bölgesine, bir tırımız da Telebyad bölgesine gönderilip oradaki ihtiyaç sahibi Suriyeli muhacirlere bu yardımları dağıtacağız.
Bu kapsamda Şanlıurfa İ H H Derneği de mazlumların yanında olduğunu göstererek iki tır insani yardım malzemesi yollayacak.
İlimizde de çok sayıda muhacir vardır. Burada da zaten her gün rutin olarak yardım çalışmaları yapıyoruz. Şu ana kadar mesela şu gördüğünüz arkamdaki yetmiş dokuz, sekizinci tırımız, diğeri de yetmiş dokuz ileride, şu ana kadar yetmiş dokuz tır İ H H olarak biz Urfa'dan göndermiş durumdayız. İ H H Genel Merkezi düşünürsek on binlerce tır şu ana kadar Suriye içinde e, Suriyeli muhacir kardeşlerimize dağıtılmış durumdadır.
Şanlıurfa İ H H Başkanı Behçet Atilla ve gönüllü çalışanlar özellikle giyim malzemesi yüklü iki tır yardımı Suriye'nin Telebyad ve Rasulayn kentlerine gönderdi.